Kanalıma hoş geldiniz gençler. Benim adım Cem ve babam gençler. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Videoya geçelim. Oynatıyoruz. Şu an karakterlere geldim. Şu pasta karakterini mi seçsem ya? Şu yukarıda şöyle pasta karakter. Ha evet evet şu kırmızı. Evet bu güzel arkadaşlar, daha yeni çıktı. Savaş topunu bir oynayalım. Savaş topunu şöyle. Zaten seçiliymiş. Şu an ama neyse. Hadi biz başladık. Yürüyoruz. Şunu da öldüreceğim. Öldürdüm. Hadi hadi. Al al. Topu alın, ben sizi koruyacağım. Topu alın. Yürüyorum. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Hadi bakayım. Bir tane gol attım. Bak nasıl sekti kardeşim. Hadi bakayım El Primo. Hadi bakayım. Ama öldüm ya. Hadi bakayım. Gol. Ve biz kazandık. Çıkıyoruz. Bir tane de şey çift oynayalım. Şey, aa karakterimi değiştirmeyi unuttum, bekle. Aa evet bu güzelmiş, şunu alalım bari, zaten yeni çıktık işte. Şunu çift oynayalım ve oyunu diyoruz. Arkadaşlar ya neyse hadi oynadık. Evet arkadaşlar şu an başladık. Şu küpü alayım bari. Şurada iki küp varmış. Kırayım şöyle. Şöyle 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 kır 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 kır. Ha, tamam. Adamlar gelince onların içinden geçeceğim. İçinden içinden. Şu küpü de var. Boş durmasın. Şunu da alalım ya. Bütün küpler bizim olsun. Adam görürsem içinden geçeceğim. Evet bir adam gördüm şu an, onun içinden geçmeye gidiyorum. Ya şu yaklaşmasın inşallah. Hayır hayır. Şunu nasıl öldüreceğim ya. Evet kaza yakalandık da ama yakalanmadık. Kurtulduk. Gidiyoruz. Şu an kolay oldu. Hadi. Attım. Attım. Atmadım ki. Heh tamam, birisini indirdim. Birisini de El Primo indirdi herhalde. Öyle görünüyor. Diyorum son iki kişi. Yürüyoruz. Yürüyoruz. Arkadaşlar şu an e, sonra çıkacağız yani çünkü ben video düşüneceğim ya. Son video söylediğim olduğu için kusura bakmayın hadi. Hadi El Primo, hadi El Primo. Hadi El Primo, hadi hadi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, hadi üç, iki, bir, sıfır. İçinden geçeceğim baba. Saldıracağım. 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 Saldıracağım.
Öldüm ya. Tüh. Hemen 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 hemen. Hemen hadi El Primo, hadi El Primo da oldu. Ama olsun. Olsun çünkü ikinci olduk. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Can bay bay. Evet arkadaşlar, şu an bir e, e, şu an size karakter çıkarma taktiğini göstereceğim. Onu bir e, kabul edeyim neyse. Şu an e, şuraya bir girelim. Ya. Ay yanlışlıkla bastım. Ya reddet red. Ya şunu heh. Yanlış şeye bastım. Heh, tamam. Şimdi hatta görelim bakalım. Şimdi giriyoruz. E, koda şey yazacaktık. Neydi? Land yazacaktık. Ondan sonra mega kutuyu açtıktan sonra mega kutuyu açtık da bekle. Ana yanlışlıkla kodu sildim. Arkadaşlar şu an koda land yazacaktık. Şöyle hemen. Lan Landi di gir dedim ve bak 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 gördün mü? Landi hadi bay bay, sizleri çok öpüyorum, bay bay. Ve mega kutu